Evet arkadaşlar, bugün Dodi oyuncak ayıcık örüyoruz. Öncelikle baş şuradan başlıyoruz. Bu şekilde gidecek. Kafadan başlayacağım arkadaşlar. İsterseniz sihirli halka da yapabilirsiniz ama bu iple sihirli halka birazcık zor oluyor. Hemen kopuyor. Bu şekilde bir kadife ip olduğu için. Ve şu şekilde gözüküyor mu? dört zincir çektim ve kapattım. İçerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. üç, beş ve altıyı kapattıktan sonra umarım gözükür. Şu birinci şuradaki boşluktan şu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde bir sarmal oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. İkincide ise on iki. Her deliğe bu sefer iki tane sık iğne yapıyoruz. Aynı yere ikiye. Şimdi bir yana atlıyoruz. Bu sefer sık iğne sayımız on iki olacak arkadaşlar. on iki olmuş bile. Şimdi şu şekilde arkadaşlar öbürünün içerisinden de geçiriyoruz ve üçüncü sıraya geçiyoruz. iki sık iğne, iki sık iğne, bir tek olacak şekilde on sekize yükseltiyoruz. iki sık iğne, bir deliğe, bir tane bir yanına tek. iki sık iğne, bir tek. Her deliğe bu şekilde de bu sırayı bitiriyoruz. iki sık iğne, bir tek. iki sık iğne yaptım. Bir ve şuradaki boşluğun içerisinden geçip sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ise iki sık iğne, iki tek. Şimdi de devam edelim. bir, Evet. Sık iğne, bir tane, iki tane de tek. Bir, iki tane de tek. Her deliğe arkadaşlar. Bu şunu şu deliğe iki tane bu şekilde yuvarlanmaya başlayacak. Şuna iki, iki sık iğne yaptık bir tane deliğe. Bir, iki, bir ötedekilere her seferinde batıyoruz. Zaten elimiz alışacak. İki sık iğne, bir, iki tane ise düz. Bu şekilde hafif yuvarlanmaya başladı bile. Şimdi sık iğnedeyiz. Bir tane deliğe iki tane sık iğne yaptık. Yuvarlanmaya da başladı. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir ilmek sabitleyicim var. Burası her zaman baş ilmek olduğu için şuna takalım. Şu şekilde. Burası her seferinde başlama yerimiz olarak kalacaktır. Şimdi devam edelim. Bir sık iğne, üç, bir tane ikili sık iğne, bir tane, üç tane tek. Şimdi gelin yapmaya başlayalım. Sık iğnemizi bir, iki. Şimdi bir tane deliğe onu yaptık. Şimdi bir tane tek, bir tane beriye geldik. Bir tane daha tek. Tekrar bir tane daha tek. Şimdi iki. bir, iki. Bu aynı deliği arkadaşlar. Bunu unutmamamız lazım. bir, iki. Bunlar tek. üç. Şimdi ise iki. bir, iki. Ve şu başa geldik arkadaşlar. Şu şekilde içinde geçirerek bitiriyorum. Şimdi ise bir tane deliğe iki sık iğne, dört tane de tek olacak şekilde yapıyoruz. İlmek sayımız otuz altı. Sık iğnemizi başta yapıyorum. Şimdi dört tane tek. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar sık iğne yapıyoruz. iki tane ikili sık iğne. Şimdi dört tane tek. bir, iki, üç, dört. Bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Yerine geldik arkadaşlar. Şurası bitiş yeri. Şu şekilde bitiriyoruz. Şimdi bir tane ikili sık iğne, beş tane tek olacak şekilde yapalım. Önce birinciye ben sık iğne ile başlıyorum her zaman arkadaşlar. Sonra beş tane de tek. bir, iki, üç, dört, beş. Tek sık iğne. Şimdi ikili sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Aynı noktaya. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi iki tane. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Bundan alıyoruz ve şu şekilde bitiriyoruz. Şimdi bu sefer ikili sık iğne, bir tane, altı tane de tek öreceğiz arkadaşlar. İlmek sayımız kırk sekiz. bir, iki tane sık iğne. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ördük sık iğneyi tekli olacak şekilde. Şimdi iki tane <laughs> sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İki tane daha yapalım ve bu sırayı sonlandırıp geliyorum. Ve bu sıramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sıramıza. elli dört ilmek olacak. Bir tane ikili sık iğne, yedi tane tek. Şu ilmek düzenleyiciyi de bir yukarı takalım. Şimdi bir tane sık iğnemizi yapalım. Bir sık iğne ikili. Şimdi yedi tane tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tek. Şimdi buna ikili sık iğne yapıyoruz. bir, iki tane de buna yaptık. Bu şekilde dolanıp şuraya gelince buluşuruz. Bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu işaretleyiciyi birazcık yukarı alayım ve ilmeğimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırada altmış tane olacak arkadaşlar. Sık iğne yapıyoruz ikili ve sekiz tane tek örüp devam ediyoruz. Önce ikili trabzanımızı başta yapalım. Şu şekilde sık iğnemizi yaptık ve sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ikili trabzanlarımızı da yapalım. Evet, ikili sık iğnemizi daha doğrusu arkadaşlar. Şimdi yine sekiz sayarak bu şekilde bu sırayı da bitiriyoruz. Ve kapattım. Şimdi arkadaşlar şuraya bu on birinci sıradan on altıncı sıraya kadar altmış tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bu sefer hiç çoğaltma, hiç arttırma yok. Arttırma yapmadan dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde beş sıra şu şekilde her, her deliğe bir defa sık iğne yaparak düz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde beş sıra yapacağız. Hiçbir şekilde arttırma veya eksiltme olmadan. Bu şekilde beş sıra yapayım. Sonra görüşelim. beşinci sıranın son yerlerindeyiz. Ve şu şekilde her yere tek sık iğne yaparak bitiriyorum arkadaşlar. Dur bakayım. Şurası bir dahası. Son. Bundan sonra ise eksiltmeye gideceğiz arkadaşlar. İşaretleyicimi çıkartmıştım. Şimdi buraya işaretleyelim ki nerede başladığımızı unutmamak adına. Bu işaretleyiciler önemli. Şimdi on yedinci sıradayız. İlmeğimizi elli dörde düşüreceğiz. Kapatıyoruz bir tanesini ve sekiz tane de tek örüyoruz.
Bir şundan, bir de şundan. İster böyle alın, isterseniz böyle. Bu şekilde kapattık. Şimdi sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bunu kapatmıyoruz. Bir de şunu şu şekilde alıyoruz. Umarım gözüküyordur. Şimdi yine sekiz yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz. Şimdi arkadaşlar bir şu delikten şu şekilde topladım. Bir de şu delikten ikisini tek ilmekte toplamış oldum. Evet arkadaşlar. Şurada ve şu şekilde bitiriyorum. Niye olmadı bu? İpler kadife bir ip olduğu için arkadaşlar biraz örmesi zor. Şimdi on sekizinci sıradayız. İlmeğimiz kırk sekiz olacak. Bir tane kapatıyoruz. yedi sık iğne yapıyoruz tek. Şu şekilde bir, iki, şu üçünü bir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi yedi tane tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi şurada demin azaltmışız. Gözüküyor mu bilmiyorum. Kahverengi olduğu için pek gözükmemiş olabilir. Ve şu ikisini bir çekmişiz. Şimdi bunun içine değil de şu kenarlarından bir, iki. Şimdi şunları çekirde çektik. Bu şekilde azaltmış oluyoruz arkadaşlar. Çoğaltmak yerine azaltıyoruz. Şimdi tekrar yedi. Bu şekilde bu sırayı da böyle bitireceğiz arkadaşlar. iki. yedi tane yaptım. Şurada bu sefer burada tam denk geldi kesmemiz. Üçünü bir aldık. Şimdi ilmeğimizin sayısı kırk iki. Bir tane kapatıyoruz. altı tane tek sıra. Bir tane zaten kapatmıştık. Şimdi altı tane sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yapınca aynı kapatma işleminden yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ben kapatmayı. Siz daha farklı da yapabilirsiniz bu arada. iki, üç, beş, altı. Bu şekilde bu sırayı da bitirip geliyorum. Burada kapatıyorum arkadaşlar ki azalttım yani şu şekilde. Şimdi yirminci sıradayız. otuz altı tane toplamda ilmeğimiz olacak. Kapatıyoruz. beş tane tek. Bir tane kapatıyoruz. beş tane de tek öreceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi kapatalım. Bir, şu ikisini şu şekilde bir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde sırayı bitirip geliyorum. Kapattım arkadaşlar şu şekilde. Ve şimdi şu şekilde yeni şeye geldik. Burada ise kapatıyoruz ve dört tane tek örüyoruz. Kapatmıştım zaten ben. Bir tane tek ördüm. iki, üç ve dört. Şimdi bir tane daha azaltıyoruz. Yani kapatalım. Şu şekilde. bir, iki, Şimdi eksiltme yapalım. Bu şekilde bu sırayı da bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok daraldı bayağı bir. Ben şu bu aşamada gözleri takmayı unutmuşum. Şimdi gözleri takacağım arkadaşlar. Ben buradaki gibi değil de bu şekilde gözler aldım. Birazcık büyük olsun istedim arkadaşlar. Daha önce de örmüştüm bu ayıcıktan ve gözleri küçük olmuştu. Bu şekilde büyük büyük kocaman kocaman olsun istiyorum. Şimdi sayalım. Burada on bir ve on ikinin arasına saymamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Taşura falan oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir. Evet şura. Şimdi birini bir takalım arkadaşlar. on bir ile on ikinin arasına taktım. Şu şekilde güzelce oturtalım. Bu şekilde miydi bu? Böyle miydi? Şöyleydi herhalde. Zor oturtmanız gerekiyor ki ileride çocuğunuz oynarken çıkmasın diye arkadaşlar. Sizin şimdi size bir püf noktası daha vereceğim. O püf noktasını da uygularsanız asla ve asla çıkmaz. Oldu mu? Şuraya da bunu takalım.
Kızsaydın. Kızsaydın.
on. Yani istediğiniz şekilde de olabilir. Ben şurada on gördüm arkadaşlar. Şu şekilde eşit değil mi?
Hı hı.
Şimdi burayı da
Arkadaşlar.
bu önemli arkadaşlar, bu takması. Çünkü çocuğunuz ağzına aldığında ağzında kalmasın, içerisinde çıkmasın diye. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane çakmağımızla orayı eritiyoruz ki bir daha çıkamasın, daha sağlıklı olsun diye arkadaşlar. Çakmağın arkasıyla bastıracağım. Artık istese de çıkamaz. Şimdi diğerini de yapalım. İki tane göz var.
Gözleri takınca bir şeye benzedi arkadaşlar. Şimdi son sıramı daha bitirmemiştim. Ondan sonra en son ördüğüm sıradan sonra bir daha sıra var. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Kapatmışım. Kapattıktan sonra ve yine bir tane azaltıyorum arkadaşlar. Son sırada ise ilmeğimiz yirmi dörde düşüyor. Bir tane sık iğneyi kapatıyoruz. üç örüyoruz. Ve bu sonuncu sıra zaten. bir, iki ve üç ördük. üç tane tek ördük ve arkadaşlar yine kapatıyoruz. Şu şekilde eksiltiyoruz yani. Anlamadığınız bir şeyler olursa yorumlarda bana sorarsanız dönüş yaparım arkadaşlar. Sonuncu bayağı sona geldikçe daha da zor oluyor. Şu şekilde arkadaşlar şu sabitleme iğnemi de çıkardım. Bu şekilde olacak. İçine elyaf yapacağız arkadaşlar. Kafamız bu şekildeydi. Kafamızın şu üzerindekileri de en son aşamada yapacağım arkadaşlar. Bu bölümde size kafayı anlattım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bugünlük videomuz bugün bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ayıcığımızın gövdesi, kolları, ağzı ve kulakları da daha sonraki videomuz olacak. Bu şekilde çok uzun olmasın diye bu şekilde yaptım. Hoşçakalın. Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.